Ahmet Bey, ne kadar zayıflamışsınız.
Emre? Ee, iş güç zayıfladık tabii.
Hangi rüzgar attı sizi buraya?
O kadar mı zayıfım lan? Rüzgar atmadı, uçakla geldim.
Hoş geldiniz.
Bir şeyler duydum Emre. Umarım doğru değildir. Bacımla beraber misin, doğru mu?
Doğru.
Evlenirseniz artık bizi de ağırlarsınız evinizde.
Estağfurullah, başımla beraber.
E çocuk da yapın ama gecikmeden.
E, tabii o da başımla beraber.
Lan kapat konuyu!
Hayır sen kapat.
Hayır sen!
Ya sen kapat.
Ne oluyor burada? Köşkün hizmetçisi kız kardeşimi nasıl beğenebilir baba?
Neden olmasın?
Kız çok çirkin amına koyayım, şaşırdım baba.
Güzellik görecelidir.
Evet, sen nerelisin?
Hiç oralı değil. Acaba nereli?
Baba saçmalama, çabuk Elif'i buraya çağır.
Oğlum kız özel gününde dokunma, gergin. Hediye falan alsaydım bari, doğum günü falan mı?
Salak, özel gün anlamadın mı?
Özel gün deyince hediye alayım dedim ben de. Adettendir. Adet? Vay güzel şaka.
Ulan keşke köşke geri dönmeseydim be.
Köşke.
Ulan haddini aştın diyeceğim de bu boyla haddini de aşamazsın ki sen.
Önemli olan boyu değil işlevi.
E boy kaç?
bir yetmiş. Başımla beraber.
Ha o boy. Ha ulan nasıl korktum ha.